Kanal 15 Haber Merkezi'nden herkese mutlu akşamlar. Bugün takvimlerimiz 12 Mayıs 2023 Cuma'yı gösteriyor. Kanal 15 Haber Merkezi tarafından hazırlanan bölgemizden günün gelişmelerini sizlere aktardığımız haber bülteniyle karşınızdayım. Bültenimize bir trafik kazası haberiyle başlıyoruz. Burdur'un Bucak ilçesinde seyir halinde olan bir otomobil önce bir minibüse ardından başka bir otomobile çarptı. Kazada bir kişi hafif yaralandı. Burdur'un Bucak ilçesinde 3 aracın karıştığı zincirleme trafik kazası meydana geldi. Kazada bir kişi hafif yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza bugün saat 9 sularında Süleyman Demirel Bulvarı üzerinde belediye benzin istasyonu önünde meydana geldi. Kahveler mevkiinden şehir merkezi istikametine doğru seyir halinde olan KK yönetimindeki 15 ACB 665 plakalı araç önce AA yönetimindeki 15 PU 472 plakalı minibüse, ardından MÖ yönetimindeki 15 ABJ 930 plakalı araca çarptı. Kazada 15 ABJ 930 plakalı otomobilde bulunan bir kişi hafif yaralandı.
Valla 3 tane araba var. Minibüs var önde.
Çevrede bulunan ve kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine kaza mahalline sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralı sağlık ekipleri tarafından ambulansla Bucak Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazaya karışan minibüs ve araçlarda maddi hasar meydana geldi. Polis ekipleri tarafından kaza mahallinde inceleme yapıldı. Burdur'da dün akşam saatlerinde sağanak yağış etkili oldu. Sağanak yağış nedeniyle rögarlar tıkandı, caddeleri su bastı, vatandaşlar zor anlar yaşadı. Burdur'da dün akşam saatlerinde etkili olan sağanak nedeniyle rögarlar tıkanınca biriken yağmur suyu ana caddelere doldu, vatandaşlar zor anlar yaşadı. Meteorolojinin uyarısı sonrası Burdur'da dün saat 18 sularında başlayan sağanak kentte hayatı olumsuz etkiledi. Bazı bölgelerde yağış nedeniyle küçük çaplı maddi hasarlı kazalar meydana geldi. AK Parti Burdur Milletvekili adayı Mustafa Oğuz seçim ziyaretleri kapsamında bugün Bucak Ziraat Odası Başkanı Bilal Özel'i ziyaret etti. Üreticilerin durumu, üretimin son durumu hakkında istişarede bulundu. AK Parti Burdur Milletvekili adayı Mustafa Oğuz seçim çalışmaları kapsamında Bucak Ziraat Odası Başkanlığı'nı ziyaret etti. Milletvekili adayı Mustafa Oğuz'a ziyaretleri sırasında İl Genel Meclis üyeleri AK Parti Bucak Gençlik Kolları Başkanı Osman Şahan, AK Parti İlçe Teşkilat üyeleri ve partililer eşlik etti. Bugün saat 11'de gerçekleşen ziyarette Milletvekili adayı Mustafa Oğuz, Ziraat Odası Başkanı Bilal Özel'le üreticilerin yaşadığı sıkıntılar ve üretimdeki son durum hakkında istişarede bulundu.
Edilmemeli de zaten.
Seçim çalışmaları hakkında değerlendirmede bulunan ve ziyaretleri hakkında Kanal 15'e açıklama yapan milletvekili adayı Mustafa Oğuz, sivil toplum kuruluşları ziyaretlerinde oda başkanlarıyla yaptıkları istişarelerin 14 Mayıs sonrası Burdur ve tüm ilçelerine hizmet etme noktasında olumlu sonuçlar doğuracağını belirtti. Milletvekili adayı Oğuz, seçimden sonra Burdurlu vatandaşlarımız teveccüh gösterir, milletvekili seçilirsek tek gayemiz Burdur'a en iyi şekilde hizmet etmek olacak dedi.
Bugün yine sabah saatlerinde seçim koordinasyon merkezimizden sivil toplum kuruluşlarımızı ziyaret etmek maksadıyla seçim çalışmalarımıza başladık. Aslında seçim çalışmaları değil, bunlar genel ziyaretler. Biz çünkü seçimler olmadan da burada hem Bilal Başkanıma hem diğer STK oda başkanlarımıza belirli aralıklarla, belirli süreçlerle elimizden geldiğince ziyaretlerde bulunduk. Siz de sizin de söylediğiniz gibi artık seçimlere yani 2 gün gibi bir süre kaldı. Bugünü saymazsak bir gün bir süre var. Bugün çünkü başladı, artık devam ediyor. Seçim çalışmalarına sorduğunuz için ona da cevap vereyim. Seçim çalışmaları güzel. Sahada hem Cumhurbaşkanımıza hem de bizlere gerçekten hani bunu tüm samimiyetimle söylüyorum, bir teveccüh var. Bunun sebebi de tabii ki Cumhurbaşkanımız önderliğinde AK Parti iktidarlarının 21 yıldır ortaya koyduğu hizmetler, ortaya koyduğu insana verdiği değer, bunun tüm hemşerilerimiz farkında. Bugün Burdur'un diğer ilçelerinde, Burdur'un köylerinde, o ilçelere bağlı köylerde ve keza şu anda içinde bulunduğumuz Bucak ilçemizde de aynı. Herkes aslında olayın farkında. Bizler sadece belki ziyaret edip belki unutulanları hatırlatmak babında ziyaretlerde bulunuyoruz. Ama tabii bugünkü sivil toplum kuruluşları ziyaretlerimiz biraz da bundan önceki süreçte beraber hareket ettiğimiz noktalarda 14 Mayıs'tan sonraki süreçte Allah nasip ederse bu görev bizlere hemşerilerimiz tarafından uygun görülür ve bizlere bu görev tevdi edilirse yine beraber hareket etme noktasında beraber işte Bucağımız için, Burdur'umuz için, Gölhisar'ımız için, Tefenni'miz için beraber odalarımızla, STK'larımızla beraber hareket edip memleketimize bir fazla ne kazandırabiliriz? Hemşerilerimize, köylülerimize, esnafımıza beraber ne kazandırabiliriz? Gayemiz, amacımız bu. Bunu oda başkanlarımızla beraber değerlendiriyoruz. Bunun taahhüdünde bulunuyoruz aslında. Basit tabirle öyle söyleyeyim. Zaten benim Bucak ilçesinde yaşıyor olmam da Bucak'taki oda başkanlarımızın birçoğuyla diyalogumuz önceden beri süregelen güzel bir diyalogumuz var. Şu anda da Ziraat Odası Başkanımız Bilal Başkanım'la birlikteyiz. Kendisi güzel bir değerlendirme yaptı. Hem bizimle beraber buraya gelen arkadaşlarımıza Ziraat Odası'nın şimdiye kadarki çalışmalarla alakalı böyle güzel bir briefing verdi. Ben ona da buradan Hakikaten hem çiftçinin hem köylünün hem de üyelerin faydasına yaptığı tüm işlemler. Şimdi saymaya kalksam burada akşamı kapsayacak bir programa mal olur. Ben yaptığı tüm işler için kendisine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah inşallah bundan sonraki süreçte de biraz önce dediğim gibi nasip olursa beraber çalışmayı bizlere nasip eder inşallah.
Ziyaret hakkında konuşma yapan Bucak Ziraat Odası Başkanı Bilal Özel, ülkemiz demokrasi ülkesi. 14 Mayıs Pazar günü seçime gidiyoruz. Sandıktan çıkacak sonucun şimdiden ülkemiz ve milletimiz adına hayırlı olmasını diliyorum dedi. Başkan Özel, ziyaretlerinden dolayı AK Parti Burdur Milletvekili adayı Mustafa Oğuz, İl Genel Meclis üyeleri ve AK Parti teşkilat üyelerine teşekkür etti.
Ülkemiz demokrasi ülkesi. Demokrasiyle yönetilen ülkelerde Türkiye'mizde malum olduğu üzere 14 Mayıs 2023 tarihinde bir seçime gidiyoruz. Cumhurbaşkanımız ve mecliste bizler adına, milletimiz adına karar verecek olan milletvekillerimize bir oy kullanacağız. Bu süre zarfında ve bu bağlamda kurumumuzu ziyaret eden başta Burdur AK Parti milletvekili adayımız Mustafa Oğuz, İl Genel Meclis Üyelerimiz İbrahim Avcıl, Sami Uğur ve diğer taraftan AK Parti'nin ilçe yönetim kademesine, kadın kollarına, gençlik kollarına ziyaretlerinden dolayı şahsım, kurumum, çiftçilerim adına teşekkür ederim. Tabii ki dün de olduğu gibi, geçmişte olduğu gibi biz çiftçilerimiz adına taleplerimizi siyasi vesayete ve idarecilere ileteceğiz. Bu kapsamda geçtiğimiz yıllarda çiftçilerimizin karşılaşmış olduğu sıkıntılar ve çözümü hususunda ilçe başkanlığı görevini tevdi eden Mustafa Oğuz Başkanımla beraber çözüm bulunması noktasında istişarelerimiz olmuştu. İnşallah şimdiden sonraki dilimde her kim olursa olsun bu işin köyü, beldesi, ilçesi, ili olmaz. Ülkemiz adına, ilimiz adına yapılacak olan her türlü çalışmaların arkasında olduğumuzu belirtmek isteriz. Biz her zaman için seçilecek olan kişilerin yanındayız. Sivil toplum örgütleriyle, partileriyle ve diğer yöneticileriyle, yerel dinamikleriyle, muhtarlarıyla Burdur bir bütündür, ülkemiz bir bütündür. Biz buradan şimdiden kendilerine seçimin hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Memleketimiz, milletimiz için hayırlara vesile olsun.
15-21 Mayıs tarihleri arasında kutlanan Gençlik Haftası etkinlikleri Burdur'un Bucak ilçesinde bu yılda renkli ve eğlenceli geçecek. Bucak Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Zeki Çelik, Gençlik Haftası etkinlikleri hakkında Kanal 15 aracılığıyla vatandaşları bilgilendirdi.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı için geri sayım başladı. 15-21 Mayıs tarihleri arasında kutlanan Gençlik Haftası etkinlikleri de Burdur'un Bucak ilçesinde 15 Mayıs Pazartesi günü başlayacak ve Gençlik Haftası birbirinden eğlenceli etkinlikler ve çeşitli aktivitelerle dolu dolu geçecek. Gençlik Haftası kapsamında organize edilen etkinlikler hakkında Kanal 15'e açıklama yapan Bucak Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Zeki Çelik, Atatürk'ün Samsun'a çıkışının 104. yıl dönümünü coşkuyla kutlayacağız. Bu vesileyle 15-21 Mayıs Gençlik Haftası etkinliklerimiz eğlenceli ve renkli geçecek. Hafta etkinlikleri 15 Mayıs Pazartesi günü yapılacak olan sokak basketbolu etkinliğiyle başlayacak. Takip eden günlerde 16 Mayıs Salı günü badminton ve tenis turnuvası, 17 Mayıs Çarşamba günü 4 kategoriden oluşan 1. Atatürk Halk Koşusu'yla devam edecek. Gençlik Haftası kapsamında 17-18 Mayıs tarihlerinde Bucak Belediyesi önünde kurulacak etkinlik alanında spor şöleni devam edecek dedi. Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Zeki Çelik etkinliklere herkesin katılabileceğini belirterek tüm Bucak halkını coşkulu ve renkli aktivitelerle dolu Gençlik Haftası kutlamalarına davet etti. Gençlik Haftası programına destek ve katkı sağlayan kurumlara, temsilcilerine ve antrenörlere teşekkür etti.
Bildiğiniz üzere 19 Mayıs tarihi kurtuluş mücadelemizin başlangıcı olan önemli bir tarihtir. Bu vesileyle, bu sebepten dolayı Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu tarihi gençlerimize 19 Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı olarak hediye etmiştir. Biz de bu kapsamda tüm Türkiye'de kutlanan 15-21 Mayıs Gençlik Haftası'nda belirli faaliyetler düzenledik. Bu faaliyetlerimizde 15 Mayıs tarihi itibariyle başlatıyoruz. 15 Mayıs tarihinde 3x3 sokak basketbolu, Bucak Belediyesi önünde sokak basketbolu etkinliğimiz var. Buna tüm halkımız başvuru yapıp katılabilir. Daha sonra 16 Mayıs Salı günü Gençlik Merkezi'nde badminton turnuvası ve tenis turnuvası gerçekleştirilecek. Daha sonra 17 Mayıs Çarşamba günü 1. Atatürk Halk Koşusu adı altında atletizm cross müsabakaları düzenleyeceğiz. Bu cross atletizm koşuları 4 farklı kategoriden oluşuyor. Bunlarda 5. ve 6. sınıflar Lukoil önünden başlayacaklar. Bucak Belediyesi önünde bitecek. 7. ve 8. sınıflar Emniyet Müdürlüğü önünden başlayacak. Bucak Belediyesi önünde bitecek. 9. 10. ve 11. sınıflar 2. üst geçin oradan başlayacak. Tekrardan Bucak Belediyesi önünde bitecek. Daha sonra serbest kategori yaptık. Yani 18 yaş ve üstü tüm halkımızın katılabileceği serbest kategori yaptık. Bu da aynı şekilde 2. üst geçin oradan başlayacak ve Bucak Belediyesi önünde bitecek. Buna da tüm halkımız katılabilir. Burada amacımız sporda farkındalığı geliştirmek ve sporu tabana yaymak için 19 Mayıs haftasında bu şekilde ismine de 1. Atatürk Halk Koşusu dediğimiz bir faaliyet ekledik. Daha sonra aynı gün 17 Mayıs Çarşamba günü saat 4'te Bucak Belediyesi önünde spor şenliği açılışı yapıyoruz. Spor şenliğimizde Orada masa tenisi, badminton, basketbol, dart, penaltı atışı gibi etkinliklerimiz var. Bu etkinliklerimiz 17 Mayıs günü ve 18 Mayıs günü Bucak Belediyesi önünde sergilenecek ve açık kalacak. Orada çocuklarımız, ailelerimiz, çocuklarımız gelip masa tenisi oynayabilirler, dart atışı gerçekleştirebilirler, penaltı atışı gerçekleştirebilirler. Aynı zamanda biraz önce bahsettiğim gibi sokak basketbolu turnuvasına da katılabilirler. Daha sonra 18 Mayıs günü yine aynı şekilde şölenimiz devam edecek ve daha sonra da 19 Mayıs günü de kutlama programımıza geçeceğiz. 19 Mayıs günü saat 10'da sabah Bucak Belediyesi önünde kutlama programımız başlıyor. Ona da tüm halkımız davetlidir. Oranın da içeriği geniş, eğlenceli bir içeriğimiz var. Ona da katılırlarsa memnun oluruz. Bu şekilde 15-21 Mayıs Gençlik Haftası'nı kutlamayı düşünüyoruz. O şekilde spor şöleni standlarımız 17 Mayıs ve 18 Mayıs tarihlerinde açık kalacak. 2 gün açık kalacak. Vatandaşlarımız çocuklarla birlikte aileler gelip katılabilirler. Tabii bu etkinlikleri düzenlerken bizim en büyük destekçimiz Bucak Kaymakamımız Sayın Erol Tanrıkulu, Bucak Belediye Başkanımız Sayın Emrullah Ünal, mesai arkadaşlarım, antrenörlerim, hepsine çok teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmıyorlar. Çünkü bu etkinlikler bir ekip işi. Ekip olmadan bu tür etkinliklerin altından kalkamıyoruz. Sizler de gelip burada bizlerle röportaj yapıyorsunuz. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Halkımızın şimdiden 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum.
Bucak Belediyesi eski dönem belediye başkanlarından Arsal Sarı, Cumhuriyet Halk Partisi Burdur Milletvekili adayı Hülya Gümüş'e destek olacağını ifade etti. Cumhuriyet Halk Partisi Burdur Milletvekili adayı Hülya Gümüş, Bucak ilçesinde belediye başkanlığı yaparak vatandaşların gönlünde taht kuran Arsal Sarı'yı evinde ziyaret etti. Ziyarette siyaset tecrübelerini milletvekili adayı Hülya Gümüş'e aktaran Arsal Sarı yaptığı açıklamada, seçime çok az bir süre kaldı. Bildiğiniz gibi bu seçim çok önemli. Demokrat Parti'de ve Doğru Yol Partisi'nde çok uzun süre hizmet ettim. Bugün partim Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekliyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kemal Kılıçdaroğlu'nu, Burdur'da da Hülya Gümüş'ü destekliyorum dedi. Önceki dönem belediye başkanı Arsal Sarı 14 Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerde Hülya Gümüş'e başarılar diledi.
Öncelikle ziyaretiniz için çok teşekkür ediyorum. Seçime çok az bir gün kaldı. Benim de fikirlerimi sordu Hülya Hanım. Çok teşekkür ediyorum. Bizi önemseyip buraya kadar geldiği için de hem sizlere hem de partisine teşekkür ediyorum. Bu seçim son derece önemli bir seçim.
Hem Cumhurbaşkanı seçimi olarak çok önemli, hem de milletvekilliği seçimi olarak çok önemli. Ben Demokrat Parti'de, Doğru Yol Partisi'nde uzun süre hizmet ettim, görevde bulundum. Bugün partim Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekliyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde milletvekili adaylarımız var. Ve dolayısıyla Cumhurbaşkanlığında da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz. Önümüzdeki seçimde ben de kararımı vermiş durumdayım, partim gibi. Burdur'da Sayın Hülya Gümüş'ü destekliyorum. Babası, dedesi ata dostumuz. Kendileriyle çok iyi ilişkilerim vardı. Cumhurbaşkanlığında da tabii ki doğal olarak Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum. Hülya Hanım'a çok başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim başkanım, sağ olun.
Bizi seven sayan da mutlaka eğer ki düşüncemi bilmek istiyorsa belli ki kararımız budur. Ben başarılar diliyorum. Kolay gelsin, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
Burdur'un Bucak ilçesinde İyi Parti'den istifa eden isimler Milliyetçi Hareket Partisi'ne katıldı. Milliyetçi Hareket Partisi'ne katılan isimlere rozetleri bugün düzenlenen törenle takıldı. Burdur'un Bucak ilçesinde İyi Parti'den istifa eden isimler Milliyetçi Hareket Partisi'ne katıldı. İyi Parti'den istifa eden önceki dönem milletvekili Alparslan Ahmet Dursun, Belediye Meclis Üyesi Ali Sağır, İyi Parti Gençlik Kolları Başkanı Hüseyin Onur Örenli başta olmak üzere 150 kişiye rozet takılarak MHP'ye katılımları kutlandı. MHP Seçim Koordinasyon Merkezi'nde bugün saat 14.30'da düzenlenen rozet takma törenine Milliyetçi Hareket Partisi Burdur İl Başkanı Gültekin Oktay, Tefenni Belediye Başkanı Ümit Alagöz, Söğüt Belediye Başkanı Ayhan Yurdasiper, Çeltikçi Belediye Başkanı Adnan Bilkay, Kızılkaya Belediye Başkanı İlkay Güngör, MHP Bucak İlçe Başkanı Süleyman Demirezen, MHP Milletvekili adayı Servet Olpak, Andaç Özdemir, Esma Özdaşlı ve partililer katıldı.
Büyük bir vatan sevdalısı gönülleriyle partimize, Milliyetçi Hareket Partisi'ne hizmetleri ve bunun neticesinde de güzel bir zafere doğru gittiğimizi sizlerle paylaşmak isteriz.
Programda konuşma yapan Orhan Akın, Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümünde Cumhur'un muazzam zaferine şahit olmak için buradayız diyerek programa katılan partililere teşekkür etti. Akın konuşmasının ardından İyi Parti'den istifa ederek Milliyetçi Hareket Partisi'ne katılan 150 kişi adına temsili rozet takılan isimleri sahneye davet etti.
Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümünde Cumhur'un muazzam zaferine şahit olmak için buradayız.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne pranga vurmak isteyenlere, küflü zincirleri kırmak için buradayız. Devletimizin güçlü, milletimizin huzuru, vatanımızın bölünmez bütünlüğü için buradayız. Hoş geldiniz.
Milliyetçi Hareket Partisi'ne katılan isimlere rozetlerinin takılması ve sloganlarla program sona erdi. Kanal 15 televizyonunda yayınlanan seçim özel programı 14 Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanı ve 28. dönem milletvekili genel seçimlerinin tamamlanmasının hemen ardından canlı yayınla seçim sonuçlarını an be an izleyiciye aktaracak programı sakın kaçırmayın. 14 Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanı ve 28. dönem milletvekili genel seçimi için sadece bir gün kaldı. Kanal 15 televizyonunda yayınlanan seçim özel programı 14 Mayıs Pazar günü seçimin tamamlanmasının hemen ardından saat 17'den itibaren canlı yayınla izleyiciyle buluşacak ve seçim sonuçları dakika dakika izleyicilerle paylaşılacak. Moderatörlüğünü Bilal Karasakal'ın yapacağı seçim özel programında Burdur Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Kürşat Tuncel ve Burdur'un duayen gazetecileri Cemalettin Bektaş, Hasan Türkel, Onur Özkan ve Abdurrahman Kızılkaya yer alacak. 14 Mayıs Pazar günü saat 17'den itibaren Kanal 15 ekranlarında seçim özelde duayen gazeteciler yorumlarıyla seçim sonuçlarını canlı yayınla izleyiciye aktaracak. Seçim sonucunu an be an takip etmek isteyenler seçim özel programını pazar günü 17'den itibaren izlemeyi unutmayın.
Herkese iyi akşamlar. Türkiye bu seçimi bekliyor. Burdur bu seçimi bekliyor. 14 Mayıs akşamı, pazar akşamı Kanal 15'teyiz, seçim özeldeyiz. Bucak'tayız, Ağlasun'dayız, Çeltikçi'deyiz. Hemen geçiyorum, Gölhisar'dayız, Çavdır'dayız, Tefenni'deyiz, Karamanlı'dayız, Kemer'deyiz, Yeşilova'dayız. Kısacası Burdur'un her yerindeyiz. Seçim sonuçlarını sizleri dakikası dakikasına aktaracağız. Hemen yanı başımızda Kürşat Tuncel, Cemalettin Bektaş, Hasan Türker, Onur Özkan, Abdurrahman Kızılkaya. Kısacası Burdur'un bütün gazetecileri, bütün yorumcuları sizlerle beraber Burdur'un seçimini yorumlayacak. 14 Mayıs akşamı Kanal 15'te seçim özelde.
Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Deney Hayvanları Yerel Etik Kurulu ve Veteriner Fakültesi İşbirliği ile düzenlenen 15. Deney Hayvanları Kullanım Sertifikası kursu başarıyla sonuçlandı. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Deney Hayvanları Yerel Etik Kurulu ve Veteriner Fakültesi İşbirliği ile 29 Nisan 7 Mayıs tarihleri arasında düzenlenen ve teorik derslerin online, uygulamalı derslerin yüz yüze yapıldığı 15. Deney Hayvanları Kullanım Sertifikası kursu tamamlandı.
Kursa yoğun ilgi olduğunu belirten MAKÜ HADYEK Başkanı Profesör Doktor Özlem Özmen, MAKÜ ve aralarında Selçuk Üniversitesi, Pamukkale Üniversitesi, Süleyman Demirel Üniversitesi, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi, Gölhisar Devlet Hastanesi, özel veteriner klinikleriyle eczanelerin bulunduğu çok sayıda üniversite ve kurumdan 74 araştırıcı ve öğrencinin katıldığı kursta toplam 75 saat eğitim verildiğini söyledi. Özellikle öğrencilerin katılımından çok memnun olduğunu kaydeden MAKÜ HADYEK Başkanı Profesör Doktor Özmen, gençlerin bilimsel çalışmalara olan ilgisinin umut verici olduğunu ifade etti. Kursun eğitim dışında üniversiteler arası çalışma ve projelere de zemin hazırladığını belirten Profesör Doktor Özmen, Deney Hayvanları Üretim ve Deneysel Araştırma Merkezi'nin çevre üniversite araştırıcılarına da çalışma imkanı verdiğini ve desteklediğini bildirdi. Bölgede düzenli olarak bu alanda kurs faaliyetlerini sürdüren tek üniversite olmanın ilgiyi artırdığını sözlerine ekleyen Özmen, kursa destek veren herkese teşekkür etti. Haberlerimizin ardından altın piyasalarına göz atıyoruz.
Göz kamaştıran modelleriyle zevkinize hitap eden Şencan Kuyumculuk altın piyasasını sunar.
Bucak Şencan Sarraf'tan aldığımız bilgiye göre bugün 22 ayar bileziğin gramı 1393 liradan işlem görürken çeyrek altın satış 2470, Cumhuriyet altını satış 10.130 liradan işlem gördü.
Göz kamaştıran modelleriyle zevkinize hitap eden Şencan Kuyumculuk altın piyasasını sundu.
Bültenimizin sonunda sırayı hava durumu alıyor. Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Burdur ve çevresinde bugün hava parçalı çok bulutlu geçti. Bazı merkezlerimizde bugün ölçülen en yüksek hava sıcaklıkları Burdur 24, Bucak ve Gölhisar 23, Tefenni 22, Yeşilova 21, Ağlasun 23 derece. Bölgemiz alçak basınç sisteminin etkisi altında. Burdur ve çevresinde bu gece ve yarın akşama kadar hava parçalı bulutlu, zaman zaman kuvvetli olmak üzere aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçecek. Rüzgar kuzey ve batı yönlerden hafif, yer yer orta kuvvette, yağış anında kuvvetlice esecek. Hava sıcaklıkları 2 ila 4 derece arasında azalacak. Merkezlerimizde beklenen gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklıklarına gelince Burdur 11-20, Ağlasun 8-18, Çeltikçi 8-20, Bucak 10-20, Yeşilova 8-18, Karamanlı 8-16, Kemer 9-17, Tefenni 9-19, Gölhisar 9-20, Çavdır ve Altınyayla 10-19 derece. Çevre illerimizde beklenen gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklıkları ise Isparta 11-20, Antalya 18-23, Denizli 13-26, Uşak 7-20, Afyonkarahisar 9-20, İzmir 11-24, Kütahya 8-18, Muğla 8-23 derece. Bu gece Burdur'da Yalçıner, Bucak'ta Onay Eczaneleri Nöbetçi Kanal 15 Haber Merkezi tarafından hazırlanan bölgemizden günün gelişmelerini sizlere aktardığımız haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki haber saatimizde yeniden görüşünceye dek tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları diliyorum. Hoşçakalın.